Dağıtın gözünüzü böyle. Tamam. Bu ders size de ikinci bir faydanız şu olacak. Günah günah diye bakmayayım demeyin. Hani o olacak size hassasiyet. Mesela bir açık saçık kadın geliyor. Ya günahtır bakma ya günahtır. Dayanamazsın. Ama şu dersten dayanırsın. Eğer o anda kadına, çıplak kadına baktığın anda onun cini, onun ruhaniyatı, onun psikoloji bozukluğu, onun depresyonu, panik ataklığı, çöp tenekesi kopyala yapıştır giriyor sana. Kesin ama. Çünkü haram olan bir şeyin bedensel, fiziksel bir karşılığı vardır. Ondan sonra bir hafta sonra, bir gün sonra veya o gün. Allah da öyle diyor. Benim için yüz çevirirsen diyor, ondan alacağın o menfi lezzetten daha fazla ben sana ruhani veririm diyor. Bu da gösteriyor ki bedensel bir karşılığı var. Unutmayın, her günahın bedende bir karşılığı var, yansıması var. dört yüz on sözlerde söylüyor bunu. Diyor ki e, hissiyatı insani ulveyi tahrip eder diyor. Kadının simasına, suretine bakmak hissiyatı insaniyeyi, ulviyeyi tahrip eder. Kesinlikle tahrip eder. Günahtan bahsetmiyor orada. Hissiyatı ulviyeyi insaniyeyi tahrip eder. Tahrip ediyor. Kalkamıyorsun bu sefer. Açamıyorsun kitabı. Namazı öf, pofla kılıyorsun. Yani senin ruhunda bir sorun yok. Seyrettiğin şey. Affetmiyor. Haram diye değil, mutlaka kopyala yapıştır olacak. Onun için bakma. Vallahi böyle, billahi böyle, tallahi böyle. Nasıl şey yapıyor? Hem okudum hem de ilmi seviye yok bende bu. Burada tevazu yapmayacağım. Burada hissi seviyem var benim kısmen. Ona baktın ancak içeriye girince yaptığı tahribatı bende şuhut derecesindedir. Yaptığı tahribatı okuyor, okuyamıyorum. Püf, yapıyor, asabilik şey yapıyor. Dikkat etmeye çalışıyor.
Abi bunu ehli küfür bildiği için mi o komiteleri kurup İsa tayfasını sağlıyor değil mi abi?
Tabii dedim ya, Mustafa Kemal'la Bediüzzaman kadar, bu ikisi kadar tesettürü, tesettürü ne demek olduğunu bilen bir insan ben dünyada tanımıyorum. Tesettürün ne demek olduğunu, şairi ne demek olduğunu, İslami örf adetlerin, minarelerin, mezar taşların, İslami sembollerin ne demek olduğunu onun kadar, o ikisi kadar bilen yoktur. Onları can, insanlardaki hissiyatı canlı tutan şairdir. Mazi istikbali taşıyan şairdir. Mektup çekirdek gibidir. Mezar taşlarıdır. Minarelerdir, ezanlardır. Avrupa'da olanlar var aramızda. A, al, a, şurada burada. Peki oradaki o kilise, tabii sen anlamazsın, fazla kaldı. Ben az kaldığım için. O kilise sanki dan dan on beş dakikada bir ezan okurlar gibi çan çalar. En dinsiz olan bölgelerde saatte bir çalar. Bavyera'da on beş dakikada bir çalar. Üç defa. Bam! Ne yapar? Kafama zinliyor böyle. Sirayet ediyor biliyor musun? Sonra ben bile Türkiye'ye geldiğim zaman kilise sesini duymak istiyor benim bir tarafım. Eksiklik hissediyorum kendimden. Nasıl olur ya? Bilmiyorum. Bir de sirayeti bilmesem var ya. Ne diyorsun ya diyeceksin. Vallahi sistem acayip çalışıyor. İyilik yani iyi olmak istiyorsan senin elinde iki elin arasına kafanı koy, akıllı ol. E, günahın veya sevabın fiziksel karşılığı var mutlaka. Mutlaka. Haram diye bakmamazlık falan. Tamam o Allah'ın dediği tabii. Bakma günahtır, çiziktir. Ama bundan sonra o kopyala yapıştır. Vallahi onun psikolojinin neyse sana da yapışıyor. Ne bu iş hırçınlık bu toplumda? Ne bu saygısızlık? Ne bu kanaatsızlık? Ne bu tatminsizlik? Ne bu böyle acayip garayip böyle psikoloji hastalıklar? Nereden türedi? Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Nasıl genellendi ya? Nereden çıktı? Gökten mi indi ya? Kimi tutarsan psikoloji rahatsız. Kimi tutarsan hırçın. Tatminsiz, hırçın, menfaatini bilmez. Yani adamı tutuyorsun, kurtarmaya çalışıyorsun. Sen de bir bahane arıyor. Niye gözlüm böyle diyor. Niye benimle ilgilenmiyorsun? La kardeşim sen ne yapacağım sana? Tatminsiz böyle dünyayı ver, bu Zeytinburnu ver. Yok ya kardeşim yok, tatmin yok. Doyum yok ya. Niçin bu doyumsuz? Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Baktım girdi, baktım girdi, baktım. E kendimi iyi hissedeceğim. Of be ya. Vallahi bugün Zeytinburnu dolaştım. E hiç dikkat etmedim ya böyle haram helama böyle e, kendimi kontrol etmedim. Rastgele baktım. Eve geldim. Vallahi öyle mutlu hissediyorum ki kendimi. İyi ki çıktım. Öyle oluyor mu? Gömlek çıkartıyorsun. Of Allah Allah. Eve giriyorum sıkıntı kardeşim. Hadi dışarıya çıkalım gece. Dışarı çık, çekirdek patla. Niye? Niçin içeriye girince? <laughs> Dışarıda aldığım pislikler şimdi vücut onu hazmedecek ruh. Nasıl hazmedecek? Nasıl hazmedecek kardeş? Değirmene buğday atacağı yerine taş koydum. Gor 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 değirmen taş taşı oturun. Ya bu nasıl kopmuyor çoğaldı bu ya? Gökte mi geldi insanların bu hastalıklar? Bağnaz, geçimsiz karı koca ya. Ulan benim hanım ya, benim kocam işte diyor. Çocuğumun babası annesi ya. Basit bir şeyle. Tamam bu buraya kadar canım. Daha şey. Ya bu nasıl bir şey? Oyun mu oynuyorsun? Dalga mı geçiyorsun? on yedi senelik evlisin lan. Yeni mi öğrendin? Peki niye doyumsuz? Niye kanaatsız? Niye sabırsız? Niye tatminkarsız? Tatmin yok. Ne verirsen ver.
Mercedes alsan sanki tatmin olacak. Olmayacak. En fazla on beş gün. Nereden türedi? Kopyala yapıştır, kopyala yapıştır. Baktım girdi, baktım girdi, baktım girdi. E içeriden nasıl hazmedeceksin? Sima dersini anlıyor musunuz? Simayı daha önce anlatmıştım da onun için anlatmıyorum. İçeridekini dışarı yansıttığı gibi dışarıdan göz, kulak, burun, dil ve elle alınan resimleri, sesleri, kokuları, tatları, dokunsal hisleri formatını değiştirerek sima içeriye